Burada temizlik işlerimiz, müdürümüz, çavuşlarımız, ekipleriyle beraber şu anda mahallemizde temizlik dezenfektesi yapılıyor. Konteynerlerin dezenfektesi yapılıyor. Kurban Bayramı'nda kurban atıklarının atıldığı çöp konteynerlerimizin koku ve salgın hastalıklarının önüne geçme adına bugün mahallemizdeki bütün konteynerlerimiz temizlenip daha sonra Park Bahçeler Müdürlüğü tarafından dezenfektesi yapılıyor. Gece gündüz yedi yirmi dört sahada olan temizlik işleri birimine, müdürlerine, amirlerine, çavuşlarına ve sahadaki bütün ekiplerinin bayramını kutluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
İşte Adıyaman Belediyesi'ne razıyız temizlikten dolayı. Allah razı olsun. Çok iyiler. Temizliğini yapıyorlar. İyidir. Kendilerinden razıyız. Allah razı olsun.